İşte benim aslında özetlemeye çalıştığım bu tablo, hepsini söyleyeyim. Şimdi bitkisel karbonhidratlar. Yani biz hayvanın, hayvanlara, kay-, e, ruminant hayvanları kastediyorum tabii ki. Karbonhidratları işte hem yapısal hem de yapısal olmayan karbonhidratlar olarak iki şekilde düşüneceğiz. Şimdi yapısal olmayan karbonhidratlar. Bakın organik asit, nişasta, şeker, yine fruktan olarak karşımıza gelecek. Şimdi
Hocam ne demek yapısal olan, yapısal olmayan?
yani hücrenin içeriğinden bahsediyorum birinde. Bir de yapısal olan karbonhidratlarda hücre duvarından bahsediyorum. Aslında şöyle söyleyeyim size. Neyse az önce arpadan bahsetmiştik ya. Şimdi arpanın dışında kavuz var. İçinde endospermi var. Yani nişasta burada. Şurada. Ama aslında e, bitki kendini koruyabilmek için dışında selüloz içeriği var. Yani hücre duvarı içeriye gelip de yabancı sert cisimlerin veya işte dışarıdan gelebilecek sert bir oluşumun veya istem dışı oluşumların bunun içerisine zarar vermesini engelleyen bir tohum görevi görmüş oluyor. Birincisi bu. O yüzden hücre duvarı olarak biz bunları ele alırız. Mesela sap samanı düşünün. İlk başta hasat etme, erken hasat ederseniz ne olur? İşte daha sindirilebilirliği yüksektir. Değil mi? Ama hasat zamanı ilerlemesiyle birlikte sindirilebilirliği zorlaşır.
Evet.
Çünkü selüloz içeriği artar. Yani işte buradaki yapısal olan karbonhidratların daha ön planda görürsünüz. Daha sertleşir, daha odunsu hale gelir. Aslında ilk başta ne yapmış oluyor? Bitki kendini koruma lehine bir hücre duvarı ekseni oluşturuyor. Yani dış etkenlerden, rüzgar, güneş, yapısal olarak tüm dış etkenlerden kendisini koruyor.
Hmm.
Bir de yapısal olmayan dediğimiz yani hücre içeriği var. Asıl besin maddeleri neredeymiş o zaman? Hücre içeriğinde.
Evet.
Ama onu da bir koruyan bir dış çerçeve var. O da hücre duvarı. Yani yapısal olan karbonhidratlar. İşte selüloz, hemiselüloz gibi. Şimdi az önceki slaytımda aslında belirtmeye çalışmıştık. Şimdi bizim bir N D F vardı. N D F neydi?
Hı hı.
Şöyle bir mide çizmiştim ben, hatırlıyor musunuz? Bu midede ben fiziksel doyumu sağlıyordum.
Hı.
Yani benim için önemliydi bu. Ben bu fiziksel doyumun içerisinde işte hem enerji hem protein ihtiyaçlarını da sağlayacağım. Ama aynı zamanda selüloz ihtiyacını da ne yapacağım? Sağlayarak hayvanın tokluk hissini de sağlamam lazım. Yani hem fiziksel hem fizyolojik doyumu sağlamam lazım. İki tarafı düşüneceğim. Ama A D F, şimdi az önceki sizin söylediğiniz gibi hemiselülozu düşüneceğim, N D F'yi düşüneceğim. Ama A D F'yi de fazla vermemeye çalışacağım. A D F'yi de fazla miktarda verirsem burada sindirilemeyen bir takım ürünlerin fazla miktarda olduğunu düşünün. Çünkü her besin maddenin içerisinde ne olacak? Düşük de olsa A D F de olacak, değil mi? Özellikle kaba yemleri bahsediyorum.
O yüzden A D F'nin de işte ne kadar az olursa sindirilebilirliği de o yönde daha etkili olur. Çünkü hemiselüloz ve selüloz N D F'nin içerisindeyken, bakın şurada çok güzel gösteriyor resim. Burada N D F'nin içerisindeyken A D F'nin içerisinde selülozla lignin var. Yani lignin sindirilemiyor. Lignini sindiremediğinden dolayı hayvanın midesinde biz gereksiz yere bu şekilde bir boş bir alanı olduğunu düşün. Bad sektör gibi hani hard diskimizde. Ama ne olmuş oluyor?
Hmm.
Sindirim sistemleri ileri kısımlarla dışkıyla dışarıya çıkıyor ama hayvan bundan yararlanamıyor. Yani ememiyor, sindiremiyor bunları, vücuduna alamıyor. O yüzden biz A D F'yi fazla miktarda istemememizin sebep, sebebi içerisindeki lignin düzeyinden dolayı biz bunu istemeyiz. Ama N D F'yi belli bir düzeyde isteriz. Çünkü geviş getirmeyi e, süresini ve aynı zamanda çiğneme süresini dengede tutan ve sodyum bikarbonatı midede fazla miktarda göndermek istediğimiz selüloz ve hemiselüloz hangisinin içerisinde? N D F'nin içerisinde. O zaman biz N D F'yi belli bir düzeyde istiyoruz. Fazlasını da istemiyoruz. Azını da istemiyoruz. Geviş getirmeyi azalttığı gibi fazla miktarda olması da benim işime yaramıyor. Ancak N D F'nin fazla miktarda olması midede gereksiz yere tokluk hissinin oluşması. Biz bunlarla uzak durmamız lazım. Şimdi e, burada kolay yıkılabilir karbonhidrat kaynaklarından falan da bahsediyor. Bu tarafa doğru geldikçe bakın kolay yıkılabilir karbonhidrat kaynaklarımız daha fazla. Ne gibi? Nişasta gibi. O yüzden nişasta değerini düşünürken biz N D F'yi de birlikte düşünmemiz gerekiyor diyorum ya. İşte sebebi bu. Sadece nişastayı düşünürsem o zaman N D F'yi düşünmediğimde biz burada rumen pH'ın ani bir şekilde düşmesini sağlarız. İşte mide hareketlerinin durmasına sebep oldu ve sistem çöktü. Yararlı mikroorganizmaların lehini bozdun. O yüzden istemediğimiz oluşumlara sebebiyet verdi. Şimdi yararlı mikroorganizmalardan bahsettik az önce. Ne dedik? Selülozu sindirecek selülaz enzimi salgılıyor dedik. Onu salgılamayacak dedik. Ama sadece bu tek görevi değildi. Eğer ben rumen pH'ını bozduysam, az önce dediniz ya sodyum bikarbonatla veya magnezyum oksitle biz dengeyi sağlarız. Tamam, güzel pH'ı sağlamaya çalıştık. Ama bu arada mikroorganizmaların o ortamdaki popülasyonu bozduk. Hemen bir anda da yerine oturmayacak. Dışarıdan bizim bir takım bazı şeyleri de vermemiz lazım. Mikroorganizmaların bir avantajı vardı. Selülaz enzimi salgılar, selülozu sindirirdi bir. Bu, bunun cevabını verdik az önce. İki, B ve K grubu vitaminlerin sentezini yine midede mikroorganizmalar yapardı ruminant hayvanlarda, rumeni gelişmiş hayvanlarda. Üçüncüsü de mikrobiyal protein sentezini kim yapar? Yine mikroorganizmalar yapar. İşte ben bu mikroorganizmaların ortamını bozarsam, Selülozu sindirecek selülaz enzimi yok. Değil mi? Bir.
Hı hı.
İkincisi B ve K grubu vitaminlerim ortamda az. O zaman ben bunları hep dışarıdan sağlamam lazım. Bir de en önemlisi bakın orada mikrobiyal protein kaynağından bahsettim. Kim yapıyordu bu oradaki mikrobiyal protein kaynağını? Mikroorganizmalar tarafından sentezlenen, yani mikroorganizmalar yapıyordu. Onlar tarafından sentezleniyordu. Ama ben ortamı bozduğum için dışarıdan ne yapmam lazım? İşte mikrobiyal proteinin dışarıdan da takviye almam lazım. Yani bypass protein almam lazım. Hani işte az önce söyledim ya, sadece ben protein kaynağı olarak düşünemem S F K'yı. Bypass protein olarak da takviye kullanabilirim rasyonumda demiştim. İşte hani siz de rumende yıkıma dirençli protein nedir demiştiniz. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Rumende sindirilemeyen, ince bağırsaklarda hayvanın kullanımına hazır hale gelen. Ama rumende sindirilen bir protein kaynağı mı olsa, bunu amonyak döngüsünde anlatacağım. Ama şimdi sorayım. Rumende yıkılsaydı, rumende yıkılabilir e, protein kim için gerekiyordu? Bu soruyu sanki sormuştum ama bir daha sormuşum.
Hocam anlayamadım tam.
Şimdi mikroorganizmalardan bahsettik. Onların yapısını bozmamamız lazım dedik. Ee, bunlardan bahsederken mikroorganizmalardan rumende yıkılabilir protein var. Bir tane de rumende yıkıma dirençli protein var.
Evet.
Rumende yıkıma dirençli protein kim için? Rumende yıkılabilir protein kim için?
Biri mide için, biri bakteriler için.
Midedeki mikroorganizmalar için. Mide için değil.
Hı hı.
Midede bulunan mikroorganizmalar için biz amonyak kaynağı sağlamamız lazımdı.
Yani ben öyle.
Onu da biz ne yapıyoruz? Rumende yıkılabilir proteinden sağlıyoruz. Bir de rumende yıkıma dirençli protein kim içindi? Rumende yıkıma dirençli. Hani bypass protein gibi düşünün. Yem ham maddelerinin içerisinde belli bir miktarda bunları da değerlendiriyoruz. Şimdi rasyonumuzu oluşturacağız ya. R U P şeklinde karşına gelecek. Rumende yıkıma dirençli protein. Yani sadece proteini kullanmayacağız. Rumende yıkıma dirençli protein ne? Rumende yıkılabilir protein düzeyinde. Fazla miktarda rumende yıkılıyorsa kandaki amonyak düzeyinde bozmuş olabilir. Hani o yüzden buraya da gireceğiz zaten.
Hı.
Oraya daha girmedim. Ama aklıma geldiği için sordum. Şöyle ben anlatayım tekrar.
Yok.
Şimdi rumende yıkılabilir protein demek hayvanların, mikroorganizmaların amonyak kaynağını sağlayacağımız bir ortam demek. O zaman azotu, amonyağı oradan sağlıyorsak, rumende yıkılabilir proteinlerden sağlıyorsak bunu da ortalama yüzde altmış altmış beş düzeyinde ham proteinin yıkılmasını isteriz. Yani ham proteinin yüzde altmış altmış beşi nerede yıkıldı? Midede. Kim için? Mikroorganizmalar için yıkıldı. İşte mikroorganizmaların üç avantajını ne yaptı mikroorganizmalar? Rahatlıkla sergiledi. Geriye kalan yüzde otuz beş kırkı ise ince bağırsaklarda hayvanın kullanımına E, hazır hale sunulan, yani rumende yıkıma dirençli protein olarak biz bunları sınıflandırırız. Bunun da oranı neymiş?
Aslında avantajlı bir durum bu hocam, değil mi?
yüzde otuz otuz pardon.
Aslında avantajlı bir durum aslında bu. Yani e, yıkıma dirençli diyoruz ama aslında direkt e, ete süte dönüşebilen bir protein anlamında değil mi o?
Evet. Aslında dediğin yanlış değil ama bakın rumendeki mikroorganizmaların ihtiyacını da sağlamazsak o zaman zararlı.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Yani senin dediğin gibi rumende yıkıma dirençli protein pahalı yemlerde var. Haklısın. Ete süte çevirmek istiyorum ama temeli kurmadan üste çıkamıyorum. Önce rumendeki hayvanın ihtiyacını sağlayacağım. Ama sonradan rumende yıkıma dirençli protein oranını arttırayım. Hayvan ete süte çevirsin diye dersen doğru. Ama direkt rumende yıkıma dirençli protein olsun. Hani az önceki yüzde altmış altmış beş rumende yıkılabilir protein dedim ya. Ya o önemli değil.
Hmm.
Direkt yüzde altmış beş rumende yıkıma dirençli protein olsun dersen o durumda da rumendeki mikroorganizmalar lehini bozarsın. Yararlı olan o üç tane madde ne demiştik? Selülozun sindirimi olmaz. Kuru maddenin sindirilebilirliği düşer. Arkasından B ve K grubu vitamin sentezi olmaz. Dışarıdan koyman lazım. Hep bunlar maliyet. Bir de rumendeki, midedeki protein sentezi yetersiz olur. Dışarıdan da ben protein takviyesi yapmam lazım. O da benim maliyetimi artırır. Anlatabiliyor muyum?
Hmm.
O yüzden bu orana dikkat etmen lazım. yüzde altmış altmış beş rumende yıkılabilir protein. yüzde otuz beş kırk civarında da rumende yıkıma dirençli protein neyin? Ham protein. Hani ben direkt rasyondaki ham proteine bakıyordum ya şimdi. Hani sen de şimdi yemi alırken bakıyordun.
Hmm.
Ama şimdi neye dikkat edeceğim?
O zaman en iyi
Şimdi artık bunlara da dikkat edeceğim.
o zaman bu bu hesaba göre yani rumanda yıkılabilir proteini bir yemin otuz beş kırk civarındaysa bizim tam istediğimiz bir yem olabilir mi? Diyebilir miyiz öyle bir şey?
Rumende yıkıma dirençli protein otuz beş kırk dersen tamam. Rumende yıkılabilir yüzde altmış altmış beş. Tersini söyledim gibi geldi.
Heh, tamam tamam. Ben tam onu demek istedim aslında.
Tamam. Aha. Yani önceliğimiz midedeki mikroorganizmalar. Ben oradaki mikroorganizmayı ne kadar iyi hale getirirsem o durumda işte ben kâr ediyorum.
Hmm.
Ben oradaki mikro
Yani bypass proteini yüzde yetmiş olan bir yem aslında iyi bir yem de ol, olmuş olmuyor. Doğru mu?
işte o hayır, tek taraflı kullanmıyoruz ya. Biz o bypass proteini yüzde yetmiş olan bir yemi zaten ne kadar kullanıyorum? Ben total rasyonumdaki yüzde otuz beş kırka getirecek şekilde kullanıyorum. Neyi? Rumende yıkıma dirençli protein oranını.
Hmm.
Hani o yüzden tek taraflı gitmiyorum zaten.
Burada
Yani direkt A yeminden geldim ben bundan alayım yüzde yetmiş.
Hmm.
Aa, öyle bir şey yapmıyorum ki zaten. İşte rasyon bu yüzden devreye giriyor. Hani bazen e, Siz de hakkınızı helal edin. Bazen rasyon hazırlamayı şu şekilde görüyorlar sahada. Çok özür dileyerek. Ya iki dakikada yapıyorlar. İşte bu yani çok basit bir şey. İşte iki tane yemi geliyor, kağıt üstüne karıştırıyor, gidiyor. Aslında bu, e, yanlış anlamayın. yirmi altı yılın birikimini şu an konuşuyoruz sizlerle yani. Hani çok basit gibi geliyor ama hepsinin ayrı bir mekanizması, hepsinin ayrı bir kuramı var.
Doğru.
Yani hem hayvan besleme, hem fizyoloji anlatıyorsun, hem yemi tanıyor olman lazım. Yani yemi de bilip ikisi, hepsini mixliyorsun burada. Yani bir karışım oluşturuyorsun. İşte bunlar da rasyon. Yani hayvanın ihtiyacına göre en ekonomik ama besin maddelerini de sağlayabilecek olan bir oluşum sergiliyorsun. Yani o yüzden e, karşımıza çok gerçekten komplike bir şey var. Ama e, adım adım giderseniz de çok zevkli bir şey. Hani ben ilk e, hayvancılığa bir, çok bilmiyorum. E, siz de iki yıllıktan geldim demiştiniz değil mi? Yanlış olmasın.
Evet, iki yıllık veteriner teknik hocam.
Değil mi? Labonat Veteriner Sağlık. Şimdi ben en büyük sevdiğim tarafı şuydu.
Hı.
Ben ilk yazdım üniversiteyi. Ya ben dedim işte hayvancılıkla ilgili bir bölüm okuyacağım. Çünkü çok seviyordum ben hayvanları. Her türlü hayvan beslemek istiyorum ama im- imkanım yoktu. E, bunlarla ilgili olan altyapını baktım Adana bölgesinde Çukurova Üniversitesi bizim eve bir tek dolmuşta gidebileceğim bir lokasyonda ben direkt oraya yazmıştım. Yani bunu zevkle, iştahla sahada da uygulayınca bunun tadını alıyorsunuz. Yani aksi takdirde ya bunu kitap üzerinde ya bu böyleymiş deyip geçsen inan bu kadar zevkle anlatamayız bu işi.
Evet.
Yani. O yüzden siz de yaşıyorsunuz zaten.
Doğru.
Bundan ekonomik olarak da zaten getirisi de var. Hani bu anlamda çoklu düşünmeniz lazım. Tek taraflı değil. O yüzden şimdi mesela e, kaba yem dediğimizde aklınıza ne gelecek? N D F, A D F. Şimdi özet olarak geçiyorum, yine toparlamaya çalışıyorum.
Hı.
N D F'yi düşünürken de hemiselüloz, selüloz, bakın lignin düşüneceğiz. Ancak A D F'yi düşündüğümde selüloz ve lignini düşüneceğim. Şimdi A D F'yi düşündüğümde selüloz ve lignin olduğu için ligninin bunun içinde daha ağırlıklı olduğundan dolayı ve N D F'nin içerisinde de hemiselüloz var. Hayvan ne yapabiliyor? Hemiselülozu sindirebilecek mikroorganizmalardan salgılayacağı bir selülaz enzimi vardı. Bunu rahatlıkla sindirebilirken A D F'nin içindeki lignini sindiremediğinden dolayı biz rasyonda bunu mümkün mertebe en aza indirmek istiyoruz.
Sindiremiyor.
Ama ilk sizin söylediğiniz bir soru vardı. Hocam selüloz on yedi, işte N D F otuz iki iken hadi gel de düşür A D F. Yani düşüremiyorsun zaten, anlatabiliyor muyum? Hani ne oluyor? O da on sekizlerde falan kalıyor. Zaten çok aşağılara düşürmüyoruz. on yedi, on sekiz.
Düşürebildiğiniz kadar.
Tabii. Hani bu seviyelerde kalıyor zaten. Neden? Çünkü ben N D F ile selülozu belli bir ranjda tuttuğum için, bir aralıkta tuttuğum için o da zaten belli bir düzeyde kalıyor.
Ama bu konu bizim için önemli. Bu slaytta bir konu daha önemli. Neydi o? Yapısal olmayan karbonhidratları tek taraflı ruminant hayvanlarda düşünmeyeceğiz. Yani kolay yıkılabilir karbonhidrat kaynağımız var ama selüloz, hemiselüloz gibi e, ruminant hayvanların için önemli, rumen pH'ini dengede tutabilecek, süt yağını belli bir seviyede tutabilecek kaba yemler, yani yapısal olan karbonhidratlar da bizim için önemli. O yüzden iki taraflı düşünürsek ruminant hayvanlar çok zevkli bir şekilde devam edecek. Ben bunu geçiyorum. Bir de az önce aslında anlattım ama o konuyu ayrı açacağım ben size. Ham proteinin dediğim gibi rumende yıkılabilir. Rumende yıkıma dirençli protein kısmı da var. Orayı ayrı açacağım. Çünkü ayrı derya deniz, e, yine biraz önceki anlattıklarımda üstünde konu, konu halinde anlatacağız onu. Şimdi kaba yemlerde bulunan yine karbonhidratların yine ruminantlar tarafından tüketilmesini teşvik eden bazı faktörler vardır. Bunlar hayvana bağlı faktörler, fiziksel, fizyolojik faktörler, yine yeme bağlı faktörler, yemin kimyasal yapısı, yemin parçalanma boyutu, yemin yine vejetasyon süresi ve çevre şartlarına bağlı olarak bunlar söylenebilir. Şimdi sırayla bunlara bakalım. Biz şimdi e, sizde belki elinizde yoktur ama mesela non-ruminant dediğimiz, yani midesi gelişmeyen hayvanlarımızın abomasum aktiftir. Yani mide aktif değil, rumen aktif değil. Yani mi, midede, rumende mikroorganizmalar, bunların avantajlarından bahsettik. Onların gelişimi için ne yapması lazım? Önce hayvan doğduktan sonra belli bir periyotta yem tüketiyor ve midenin gelişmiş olması lazım. Yani ortalama bu süreç iki buçuk ay sonrasında ne yapmış olur? Hayvan artık rahatlıkla kaba kesif yemi tüketebilecek. Yani rumeni gelişmiş hale gelir. İşte rumeni gelişmeden önceki haline biz ne deriz? Non-ruminant dönem deriz. Ama bu doğumdan sonra abomasum aktiftir. Hayvan süt emme refleksiyle biz ne yapar? Dört midenin içerisine direkt abomasum o sütü götürür. Oradaki enzimler vasıtasıyla hayvan ne yapar? O sütten yararlanmış olur. Ama biz isteriz ki hayvan beslemeci olarak kısa zamanda hayvanın yem tüketimini teşvik etmemiz lazım. O yüzden ilk bir hafta içerisinde, yani ortalama beşinci günden sonra biz hayvanın önüne kaba kesif yemi rahatlıkla koyarız. Neye? Buzağının önüne. Yani kaba kesif yem derken de kesif yeme buzağı başlangıç yemi, kaba yemde az önceki anlattığım kaliteli protein kaynağı olan yoncayı serbest halde öneririz. Sebebi de hayvan ilk hafta yem tüketmeyecek, biz biliyoruz ama gitsin gelsin, yemi ağzına alsın, tanısın. İkinci haftadan sonra az az yem tüketmeye başlayacak. Öğrenecek. Çünkü önünde bir şey yok. Hayvan büyümeye başlayacak. Çünkü sabah akşam iki buçuk litre sabah, iki buçuk litre akşam olmak üzere ortalama beş litre süt verir. Ama hayvan büyüdükçe ihtiyacı artacak. Bunu da arayış içine girsin ve önündeki yemi yesin diye.
Bundan dolayı bunu özet olarak anlatmak istiyorum. Bundan dolayı bu iki buçuk ay içerisinde rumeni tamamen gelişmiş olur. onuncu haftadan sonra biz hayvanı artık sütten keseriz. Artık önüne vermiş olduğumuz kaba kesif yemi almaya başlar. İşte geldiğimiz nokta. Hayvan o zaman yaşa göre değişir mi? Ruminant hayvanlarda evet. Hayvan küçük olduğu dönemlerde ne yapar? Kaba yemleri değil, kesif yemi de yiyemez. O yüzden bir rumenini önce biz geliştirmemiz lazım. Rumenini geliştirdikten sonra hayvanın e, kaba kesif yem dengesini rahatlıkla sağlayabiliriz. Yeme bağlı faktörler. Bunlar çok önemli. Mesela büyükbaş hayvanlarda biz arpayı direkt olarak veremeyiz. Direkt olarak arpayı verirsek o durumda hayvanın dışkısında arpaları biz tek tek boncuk ayıklar gibi görürüz. Biz bunları da istemiyoruz. Niye? Dışkısında biz hayvanın arpa gibi tahıl tanelerini görüyor isek eğer, bu durumda hayvan onu sindiremediğinin bir göstergesidir. Yani bize der ki dışkısında yer varsa ben bunları sindiremiyorum. Yani ben gereksiz yere arpaya para verdim. Affedersiniz. Bu da dışkıda, gübrede çıktı gitti. Hayvan yararlanamadı. O yüzden biz yeme ne yaparız? Farklı farklı işlemler uygularız. Yani getiririz mesela hayvanlara kuru işlemler dediğimiz ezme, öğütme, kırma gibi işlemler uygulayabiliriz. Bunların da kendi içerisinde ayrılıyor. Bunlar da yine yeme uygulanan işlemler içinde ben yine anlatacağım. Ama yine söyleyeyim. Oradaki amacım ne? Mesela ben burada çizmeye çalışmıştım. Şöyle bir arpam vardı. Oradaki amacım arpayı şu şekilde dörde beşe ezme ile birlikte ne yapmış oldum? Yüzey alanını arttırdım. İşte yüzey alanını arttırarak ne yaptım? Sindirilebilirliğini arttırdım. Sindirilebilirliğini arttırarak işte artık ben onu ne yapabilirim? Dışkıda görmem. Şimdi e, burada da e, şunu söyleyebiliriz. Yani küçükbaş hayvanlarda biz bunu tane halinde de verebiliriz. Şimdi küçükbaş hayvanların hem çiğneme ile ilgili anatomik bir yapısı farklı, hem de küçükbaş hayvanların vücut uzunluğuna göre sindirim sisteminin uzunluğu daha uzundur büyükbaş hayvanlara göre. Yani yem ham maddeleri sindirim sistemine daha uzun kaldığından dolayı hayvanların dışkısında biz bunları görmeyiz. Bunları ne yapar? Ete süte çevirebilir. Bundan dolayı öğütme gereksinmesini duymayız. Ezme gereksinmesi duymayız. Ancak besi yapıyorsak küçükbaş hayvanlarda da eğer sindirilebilirliğini arttırmak istiyoruz, kısa zamanda canlı ağırlık almak istiyorsak o zaman biz bunları yine ezme, kırma, öğütme gibi kuru işlemleri uygulayarak sindirilebilirliğini arttırabiliyoruz. Yemin vejetasyon süresi, e, az önce de bahsettim. Yemlerin vejetasyon süresinin uzamasıyla birlikte. Yani ne yapar? Selüloz içeriği artar, protein değeri düşer, değil mi? Vejetasyon süresini erken alırsak ne olur? Selüloz içeriği düşer, protein değeri artar ve e, vitamin mineral içeriği artar. Bunları da ayrıntılı bir şekilde söylemiş olalım.